Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Takip ettiğimiz kitabı okumaya devam edeceğiz İnşallah. Kaldığımız yer yirmi üçüncü söz dördüncü nokta. Evet, burada insan ve hayvan karşılaştırılmıştı. Hayvan dünyaya gelir gelmez sanki ona lazım olan bilgi önceden ona öğretilmiş gibi geliyor. Ama insan öyle değil. Geliyor, e, her şeye cahil bir şekilde geliyor. Yani iki yılda ancak yürüyebiliyor ama hayvan öyle değil. İki saatte, iki ayda ya da iki günde kendisine lazım olanı öğreniyor. Ona ilham ediliyor ama insan öyle değil. Demek ki insan ile hayvanın dünyaya gönderilmesindeki amaç farklı. Vazife asliyeleri, vazife fitriyeleri farklıdır. Şimdi de kaldığımız yerden devam edelim. Ee, yani bir çocuk şimdi nihayetsiz imandan sonra duadır. Ne demişti? Vazife-i asliye fitriyesi imandan sonra duadır. İnsanın imandan sonra vazife-i fitriye-i asliyesi nedir? Vazife-i asliye-i fitriyesi imandan sonra duadır. Dua ise esası ubudiyettir. Yani ibadetin esası da duadır. Ee, bir çocuk ne yapıyor? Kendisine lazım olan bir şeyi ya ağlıyor ya istiyor, bir şekilde ona ulaşıyor. Yani bir nevi bir çeşit dua ediyor. İnsan da öyle de insan bütün zihayat alemi içinde nazik, nazenin, nazdar bir çocuk hükmündedir. İnsan da şu zihayat, şu canlılar alemi içerisinde nazik, nazenin bir çocuk hükmündedir. Rahman-ı Rahim'in dergahında ya zaf-ı azziyle ağlamak veya fakr ve ihtiyacıyla dua etmek gerektir. O da zaafını, aczını göstererek, dua ederek Allah'tan istiyor. Ta ki maksadı ona musahhar olsun veya teshirin şükrünü eda etsin. Bu şekilde de amacına ulaşıyor, etsin. Yoksa bir sinekten vaveyla eden ahmak ve haylaz bir çocuk gibi, yani bir ahmak bir çocuk gibi, ben kuvvetimle bu kabili teshir olmayan ve bin derece ondan kuvvetli olan acip şeyleri teshir ediyorum. Yani öyle de dese ahmaklık olur. Kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah.